Neler yaptık biz seninle? Sen neden bu yolculuktasın? Neden beni seçtin?
<laughs> Sancılarım falan vardı. Karanlık bir tünelden geçiyordum. İki gözüm iki çeşmeydi seni aradığımda. Böyle kendi özüme döndüm. Bilmiyorum, zihinsel, ruhsal bir açılımlar yaşadım. Tam özüme dönmeye başladım. Böyle çok çok kendimi iyi hissetmeye başladım.
İkinci level'da ki sendeki değişimler nelerdi tam olarak?
Bendeki değişimler hocam, huzurum arttı, idrakım arttı, şansım arttı.
Fark etmen.
Evet, bolluk bereketim arttı, sezgilerim arttı.
Evet. Oh, şükürler olsun. Merhaba, hoş geldin.
Değil mi? Hoş bulduk canım hocam.
Biraz seni görmek istiyorum. Maviler sana çok yakışmış Leman.
Teşekkür ederim. Herhalde ben...
Leman benim Fransa'dan farkındalık öğrencim ve sen Leman 3. level'dasın.
Evet.
Artık masterlık aşamasındasın. Benimle yolculuğun neredeyse bir yıldan fazla sürdü. Bu aşamaya gelinceye kadar neler yaptık biz seninle? Sen neden bu yolculuktasın? Neden beni seçtin? Sen bir kere çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
İnanılmaz gençleşmişsin, güzelleşmişsin. Zaten gençsin. Bu iltifat ne olur yanlış anlama beni.
Yok, hayır. <laughs>
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim hocam. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni gördüm, çok sevindim. Bu ay, bugün yeni ay çalışması yapacağız ama hani öncesinde ben hep böyle bir geleneksel bir şeyim var.
Ben de. Evet.
Böyle konuşuyorum, sohbet ediyorum, sonra geçiyorum. Her zaman canlı yayın başlatmıyoruz. Leman'cığım, bu yolculuğa neden başladın? Neden birlikteyiz ve sen bu aşama aşama neden yükselmek istedin?
Evet hocam, bildiğiniz gibi ben sizi geçen yıl son aylarında aramıştım. Büyük rahatsızlığım falan vardı.
Evet. Evet.
Kolumdan ameliyat olmuştum. Bazı sancılarım falan vardı.
Evet.
Karanlık bir tünelden geçiyordum. İki gözüm iki çeşmeydi seni aradığımda. <laughs>
<laughs> Ama artık şimdi gülümsüyorsun. O ağlamalar, iki gözün iki çeşme. Senin birinci level'da bitti bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Daha doğrusu birinci gün bitti. İkinci gün.
Aynen hocam. Gerçekten öyle oldu. Ben seni şöyle tanıdım. Televizyon kanalında, bir televizyon kanalında denk geldim. Dedim ay ne güzel anlatıyor. Çakraları falan anlatıyor. Şunlar şunlar olunca bloke olanlar falan. Dedim tam beni anlatıyor. Ben aramalıyım. Ondan sonra aradım sizi o numaradan. Tekrar Instagram'dan tabii ki takip ettim. Aradım sizi. Siz direkt cevap verdiniz. Sizinle konuşmamızı gerçekleştirdikten sonra randevu istemiştim. Siz de randevuyu verdiniz. Dedim bir iki hafta kendimi toparlayayım. Çünkü hiç iyi değildim bildiğiniz gibi sizi aradığımda.
Biliyorum, biliyorum.
Her yönde.
<laughs> Ondan sonra sizinle birlikte evet, evet hocam.
Geçti ve gitti. Artık gülerek konuşuyoruz onları. O iyi değilim hikayeleri birinci gün tamamen geçmişte, biz onları bıraktık. Çuvala doldurduk, fırlattık, attık.
Aynen öyle hocam. Yandım, kül oldum, bittim dediğim anda bir ışık yaktınız içimde.
Şükürler olsun.
<laughs> Şükürler olsun.
Yaradan kul sıkışmayınca kapılar açılmazmış. Yaradan sana kapıları açmak için beni sadece görevlendirdi.
Evet hocam.
Ben bir görevliyim. Sen de bu yolculuğa girmesi gereken, artık aydınlanmaya, uyanışa geçmesi gereken özel bir ruhtun. Ve yerini, yani daha doğrusu yolunu arıyordun. Bu bir arayıştı.
Aynen öyle hocam. İç huzursuzluğum vardı.
Sağlık problemi bir vesileydi. Sağlık problemin bir nedendi. Seninle bedenin konuşuyordu. Bedenin sana mesajlar veriyordu. Hayatında yolunda gitmeyen şeyler bedende açığa çıkan hastalıklarla ortaya çıkar. Derken sen bu mesajların altında yatan nedenleri bilmeden iyileşmek için beni aradın. Ama başka başka şeyler oldu.
Evet. <laughs> Aynen hocam. Mucizeler peş peşe geldi. Birinci level'da ben bütün rahatsızlıklarımı attım ve kendime geldim. Bir ışık tak diye yandı. Yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Ondan sonra ikinci level'da dedim acaba daha neler var? Bu ne güzel bir şeymiş, ne güzel duyguymuş, ne güzel. Kendimi buldum, içime döndüm.
<laughs> Leman öyle bir anlatıyorsun ki oyun gibi.
<laughs>
Halbuki o bir süreç, zor bir süreç.
Evet.
İnişler, çıkışlar, bir sürü görevler.
Evet. Ama
Ama sana böyle bir şey eğlenceli mutluluğa götürdüğü için, her yaptığın çalışmada kendini çok iyi hissettiğin için keyif almaya başladın.
evet hocam. Aynen öyle oldu. Birinci level'da bir tık yükseldim. İkinci derken ikincide de aynı. Size anlatmıştım zaten bazı mucizeleri birinci level'da fark etmeye başlamıştım ben. O yüzden hep öğrenmek istedim, öğrenmek istedim. Kendim iyileştikçe dedim ben iyileşiyorum. Etrafımda o kadar kişi var. Neden ilerlemeyeyim? Siz de tabii ki desteklediğiniz sürece sorduğum soruya da çok güzel yanıt vermiştiniz, hatırlarsınız bu yolda.
Evet, evet ya, yani evet biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Biliyor musun, ben kişiler beni aradığında asistan falan kullanmıyorum.
Evet.
Yani kulaktan kulağa oynamanın anlamı yok. O bana söyleyecek, ben ona söyleyeceğim, o ona söyleyecek. Bu giderek öze yaklaşmayı engeller. Direkt ben kendim görüşüyorum, ben dinliyorum. Bütün ana hatlarıyla o insanı tam olarak dinlemek, anlamak doğru çözüm yolunu bulmayı sağlar. Ve onu gerçekten bu çalışmayı alıp almayacağı, alıp almaması gerektiği konusunda da yönlendiriyorum. Bazen almaman gerekiyor, sen daha hazır değilsin diye kabul etmiyorum o çalışmayı, başlatmıyorum da.
Evet.
Sonrasında Leman,
Sonrasında ikinci level'a geçtim hocam. Bildiğin gibi istedim randevu sistemi ve gerçekleştirdik. Daha böyle kendi özüme döndüm.
Bilmiyorum, zihinsel, ruhsal bir açılımlar yaşadım. Tam özüme dönmeye başladım. Böyle çok çok kendimi iyi hissetmeye başladım. Ondan sonra ikinci level'ı bitirdikten sonra dedim hocam üçüncü level'ı da almak istiyorum.
Sen 2'de neler yaşadın? 2'de genellikle bu hani farkındalık gözü açılır.
Evet, evet hocam.
Hissetmeye başlar. Aslında bir uyanıştır, bir uyanıştır. Kendine gelmektir, hayatı fark etmektir. Kim olduğunu, yaşamdaki yolculuğunu, hayata geliş amacını, sağlıklı olmak, huzurlu olmak, mutlu olmak, uykuların düzene girmesi, beden kimyasının düzene girmesi, ilişkilerin oturması, çıkması gerekenler çıkar, girmesi gerekenler girer, sana iyi gelmeyen her şey çıkar.
Evet.
Ama ikinci level'da senin gücün artar. Sen artık ezoterik yetkiler öğreniyorsun. Bu sırları ben sadece benimle beraber yürüyen üst level öğrencilerime veriyorum. Herkes diyor ki nasıl böyle iyileşiyorlar, nasıl böyle 2 günde nasıl oluyor falan. Yani hakikaten bu güce, bu sırlara sahip olan herkes herkesi iyileştirir. Benim öğrencilerim de şu an üstatlık aşamasına gelenler. Nasip olsun inşallah sen de üstat olduğunda bunları öğreneceksin.
İnşallah.
Onlar bile o kadar güzel mucize dönüşlerle hocam çok güzel geri dönüşler var. İnanılmaz mucizeler oluyor. Sağlıklı oluyorlar, çok daha huzurlu oluyorlar. İşte antidepresanlar bırakılıyor, psikiyatr tedavileri olanlar. Bununla beraber bu bir bütüncül tıp aslında.
Aynen. Evet, evet,
Çok güleceksin. Hacılara, hocalara gidenler bile artık bırakıyor. Diyorlar ki bu kadında sihir var, bir şey yapıyor ve kırıyor. Hayır, ben bilimsel çalışıyorum, ben okumuyorum, üflemiyorum.
evet, evet.
Beyin dalgaları ve frekans yol ve yöntemi doğru şekilde doğru tekniği biliyorsa üstad bu konuda çok güzel sonuçlar elde edebilir. İkinci level'da ki sendeki değişimler nelerdi tam olarak?
Bendeki değişimler hocam, huzurum arttı, idrakım arttı, şansım arttı, evet, bolluk bereketim arttı, sezgilerim arttı.
Fark etmen. Evet. Oh, şükürler olsun. Çok güzel, çok.
Ve anladım ki evrenler bürülüp bükülüp kendi içimde. Ben huzuru dışarıda arıyorum yıllardır.
Gerçekten ne kadar güzel bir cümle söyledin. Aslında her şey senin içinde. Bu yolculuk senin, senden sana bir yolculuk, kendinden kendine bir yolculuk.
Evet hocam. Evet.
Dışarıda değil, insanlar dışarıyı zannediyor.
Hayır hocam.
Zihnini iyileştirdiğinde, olumsuz zihin sesini susturduğunda, pozitif bir yaşamda çok daha güzel bir takım mucizeleri sen kendin gerçek. Ama bunları öğrenirsen, bu önce sana iyi gelmeyen ağırlıkları bir çıkartmak, bir arınmak, o psişik ameliyat dediğimiz çalışmayı almak, sonra da sana koşacak o doping güçleri yükleyip koşmanı izlemek.
Evet hocam. Evet, evet hocam.
Ben şu an senin koşmanı izliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim canım hocam. Gerçekten de hep bilinçaltı, bilinçaltı diyoruz ya. Benim bilinçaltım yıllardır biriktirdiğim şeylerle sanki bir belediye çöplüğü olmuş hocam. Neler atmışım, neler atmışım, neler atmışım. Ne zaman ki onları sen temizledin, Bilinçaltı temizliği yaptığımızda beraber kendi tam özüme, tam ışığım açılmaya başladı. Tam zihnim susmaya başladı. Ne dünü düşünmeye başladım, şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. Ne geleceğimi düşünmeye başladım, ne olacak, ne yapacağız. Anda kalmayı ve bu anın güzelliğini yaşamayı öğrendim.
Harika, harika.
Yapabildim.
Ne kadar güzel.
İşte
Bak bu senin ikinci level'da mı tam oldu yoksa birinci level'da mı?
evet hocam. Hı? Bir de bayağı açılım yaşadım hocam. Bilinçaltının bilincimin artması falan, susması, açılması birincide tabii ki yaşadım bunlar ama ikincide de daha farklı, daha etkili olmaya başladı.
Susması, açılması.
Anda kalmayı çok iyi öğrendim. Kendime dönmeyi çok iyi öğrendim. Huzurun içinde olduğumu hissettim. Dışarıda tatile gidiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama yine bir huzursuzluk var. Yani içimizden şey yapan. Kin nefretin kendimde olup sanki ben zehiri kendim içiyormuşum, karşının ölmesini bekliyormuşum hocam kinden, nefretten. Onlardan arındım. Bilmiyorum, büyük değişiklik, tam hayatın tadını, yediğimin içtiğimin, bilmiyorum. 10 kilo verdim çünkü zihin...
Zayıfladın sen ya.
Evet, evet hocam.
Zayıfladın. Yıllarca veremediğin kiloları sen benden aldığın çalışmadan sonra verdin.
Evet, 10 kilo verdim hocam. 10 kilo verdim ve kolaylıkla, yani böyle tam dengeye gelince hocam, zihinsel, ruhsal olarak yeme içme dengeni de buldun.
Harikasın.
Çünkü zihin karışık olunca ne yediğin farkında bile değilsin hocam. Tadı da alamıyorsun ama yiyorsun yani. Bir şeyleri bastırmak için yiyorsun herhalde bana göre.
O kafa karışıklığı, stres, duygusal açlıklar, o olumsuz düşünce kalıpları sende içsel dengeyi bozduğu için dengesiz davranışlar hem ilişkilerde hem bedenimize aldığımız o yiyeceklerde hem uyku düzeninde hem yaşam kalitesinde hem başarıda hem birçok anlamda bizim dengemizi bozuyor.
Evet. Evet.
Zaten bu iyileşme, hani 5 boyutta diyoruz ya, ruhsal iyileşme gerçekleştiğinde zihinsel iyileşme gerçekleşiyor.
Evet.
Zihin iyileştiğinde duygular iyileşiyor. Duygular iyileştiğinde beden iyileşiyor.
Aynen öyle.
Ve derken bunların zincirleme olarak yansıması ilişkiler ve sosyal yaşama yansıyor.
Evet.
İlişkilerin değişti mi? Ya hayatında mesela yeni dostluklar, iyi gelmeyen insanlar çıkıp bir sirkülasyon oldu mu?
Evet hocam.
Yeni dostluklar ve daha sağlam dostluklar gelişti mi?
Evet oldu. Hayatımdan çıkanlar da oldu hocam. Aynı frekansta olmadığımız için.
Oh,
Ama bir de şu var hocam, yıllardır bana ilerlememe engel olan insanlar kancayı takmış takmış beni aşağıya çekmiş hocam. Ama hiç bundan biz farkında değildik.
O yüzden ne zaman ki onlar dindi sustu, ilerlemeye başladım kendi yaşam yolumda.
Onlara sen bir de şöyle yapıyordun. Ben seni hatırlıyorum. Sen çok merhametli bir kadınsın. Çok iyi niyetli, verici, verici.
Evet, evet,
Sanıyorsun ki ben verirsem her şey yoluna girecek. Sanıyorsun ki bende hata, bende suç, ben iyi de.
evet,
Hayır, öyle değil.
evet,
Bazen karşıdaki, evet senin yansıman olabilir ama bazen sana yük olan insanları çıkartmak gerekiyor. O seni sıkan, o zorlayan bağı kesmek gerekiyor.
evet,
Ve çıkarttığında, o sırtında taşıdığın o taş çuvalını bıraktığında hafifleyerek, o bırakmak inanılmaz özgürlüktür.
evet,
Hafifleyerek çok daha güzel yol alırsın, çok daha güzel mesafe kat edersin. O alanı boşalttığında, hani sağlıklı olmayan hastalıklı bağlarla, eterik bağlarla bağlı olan insanların bağını kestiğinde, gevşek bağları attığında yerine daha doğru, sağlıklı insanlar gelmeye başlar.
evet,
Evren boşluğu sevmez. Boşalan yere doğruyu koyar.
evet hocam.
Bazen onu çıkartmak gerekir. Her anlamda o akışı yapmak gerekir. Para açısından, ilişki açısından, eski eşya açısından bir sirkülasyon yapmak lazım ki temiz enerji gelsin.
Evet.
Temiz insanlar, temiz yaşam, temiz ilişkiler aksın hayatımıza.
Evet hocam, öyle oldu. Gerçekten de öyle oldu. Bilmiyorum.
Harika.
Huzurluyum, mutluyum. Hele ilk yolumuz seninle kesişti hocam. Bilmiyorum, sanki yıllardır tanıyorum gibi böyle içim kaynıyor, içim ısındı. Bir de her anlattığınız böyle tıkır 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 oturuyor yerine.
Ay canımsın.
Güzel, çok güzel anlatıyorsunuz ve bırakmıyorsunuz. Anlattım, anlasaydı gibi bir düşünceniz yok hocam. Defalarca mesaj da atsak, hangi saatte de arasak mutlaka geri dönüşüm yapıyorsunuz. Harika, bilmiyorum. İyi ki sizinle karşılaştım. İyi ki benim rehberimsiniz canım hocam.
Leman'cığım, yavrucuğum benim, bu bir yolculuktur. Bu öyle iki günde yap arkana dön değil. Öğrencim benimle yol almak istediği sürece ben onun hayatında hep varım.
Evet.
Her zaman da var olmaya devam edeceğim. Bu ciddi bir sorumluluktur. Bu bir yükümlülüktür. Adım adım, gecenin kaçında olursa olsun, ne zaman olursa olsun, seanstaysam sonra dönerim, değilse hemen dönerim. Zaten hatırlıyor musun, senin 3. level'ını alacağımız gün WhatsApp çöktü. Ve yurt dışındasın, sen Fransa'dasın.
Evet hocam.
Ben panikledim. Sen değil, ben panikledim. Ben Leman'la seansımı nasıl yapacağım?
Evet.
Çünkü ben çok dakikasında seans yapan biriyim. Bir dakika geçmiyor. Leman dedim, sen şunu indir, bunu indir, bunu indir. Bak WhatsApp ola ki düzelmezse yarın sabah 9'da biz bunlarla çalışacağız.
Evet.
Sen gecesinden hazırladın, biz de hazırladık.
Evet hocam.
Sonra düzeldi neyse. Ay, şükürler olsun.
Şükürler olsun, evet canım hocam. Evet.
Leman'cığım çok çok güzel gördüm seni. Çok mutlu oldum gerçekten. Güzel haberlerini aldım. Çok bir anti-aging sen de yaşamışsın. 10 kilo vermekle kalmamışsın. Sanki bir yarı yaşına inmişsin.
Evet hocam.
<laughs>
Etrafımda dans hissediliyor. Evet hocam. Aynen öyle oldu. <laughs> Bilmiyorum.
Mutlusun, huzurlusun.
Mutluyum. Evet hocam. Evet. Hele seni videoları izledikçe Instagram'da olsun, YouTube'da olsun bilmiyorum. Sesin, enerjin böyle beni uçuruyor hocam. Anlatılmaz, yaşanır.
<laughs> Şimdi sen benimle seans aldığın için olayları biliyorsun, bütün matematiği biliyorsun.
Evet.
Benimle hiç bu yolculuğa başlamamış hanımefendiler, beyefendiler YouTube kanalında çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Oradaki takipçilerim yorumlar yapıyorlar. Diyorlar ki sabah açıyorum, sizi dinliyorum, gece kapatıyorum, sizle uyuyorum. Yani televizyon izlemiyorum. Ben hiçbir şey dinlemiyorum. Sadece sizin videolarınızı dinliyorum.
Evet.
Sağ olsunlar, var olsunlar, eksik olmasınlar. Çok teşekkür ediyorum ilgi gösteren herkese. Benimle beraber bu yolculukta olmayı seçen herkese. Bugün story'imde bir yazı paylaştım. Spiritüel konulara ilgi duyuyorsanız sizin de zamanınız gelmiş demektir. Yani bu kapı artık sizin için de açılıyor.
Evet.
Zaten biz 4. boyuttan 5. boyuta tek olma, bir olma. Aslında hepimiz biriz. Hepimiz bir bütünün parçalarıyız. Sen ben yok. Sen bende kendini görüyorsun ve beni seviyorsun.
Evet. Evet.
Ben sende senin yansımanım ve hepimizde Yaradan'ın o mucize enerjisi, ruhu var. Onun ruhundan parçayız. Aslında yeryüzünde bu çalışmaları aldığımız için Yaradan'a yaklaşmak, bu bir din değil aslında, bu bir tıptır, bu bir bütünsel sağlıktır.
Evet.
Zihin, ruh, beden dengesini sağlayan bir sağlıktır ama içindeki ilahi duygular, asıl saf özün açığa çıkıyor ve sen artık dışarıyı bırakıyorsun, onu, bunu, dedikoduyu, şunu, bunu, kendini düzeltiyorsun, kendini iyileştiriyorsun, kendinle mutlu olmayı seçiyorsun ve bu yolculukta içindeki Yaradan'ın yeryüzündeki yaşayan zerafetinin bir örneği oluyorsun.
Evet. Aynen öyle de hocam.
Ne güzel. İyi ki bu yoldayız. İyi ki benimle beraber sen de bu yolculukta beni rehber seçtin.
İyi ki bu yoldayız.
Çok teşekkür ediyorum Leman'cığım.
Ben teşekkür ederim canım hocam.
Kendine çok iyi bak. Fransa'ya çok sevgiler, çok selamlar.
Ben de seni öpüyorum canım hocam. Görüşmek dileğiyle.
Canımsın.
Bay bay.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Allah'a emanet ol.
Bay bay.